Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Küçük bir aksilikten sonra tekrardan Bannerlord serimize devam edeceğiz. Daha doğrusu yeni bir seriye başlayacağız. Bannerlord evet gerçekten oyun eskidi. Ama tam sürüme daha yeni, kısa bir zamanda geçti. Ve bir sonrakinde daha büyük güncellemeler alacağını duydum. O zamana kadar saklayayım dedim. Hazır tatilken biraz bir seri paylaşayım da belki kanalın izlenmeleri falan artar diye düşündüm. Umarım artar. Çünkü yeni gelecek olan güncellemede Vikingler falan var. Vikingler zaten vardı. Bundan bir ekstra şeyler gelecekmiş.
For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent.
Yeni savaş araçları, denizler, gemiler falan gelecek diye duydum. Sonra bu katliamda falan sonradan eklendi yeni güncelleme.
Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred, a time of suffering, but also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise from new places and new peoples to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
Ya Katskin'in ortalamaydı. Şu an bir medeniyet seçeceğiz. Medeniyetlere teker teker bakmak gerekirse Vlandiyalılar bağımsız bir krallık kurmadan önce asırlar boyu imparatorluğun egemenliğinde yaşayan batılı mecareperestlerin soyundan gelirler. İmparatorluğun otoritesinin zayıflamasıyla birlikte mızraklarıyla ve kargılarıyla at sırtında savaşmayı tercih eden savaşçı soylar sınıfının önderlik ettiği düzenli bir feodal topluma dönüşmeleridir. Şimdi Finlandiyalılar savaşlarda %5 daha fazla nam, paralı askerlik yaparken %15 daha fazla gelir. Kalelere bağlı köylere %10 yönetim bonusu. Şey kötü ama bak, lordları orduya almak için %20 daha fazla nüfusa mal olur diyor ya. Suturgiyalılara bakalım. Piyadeleri birliğe almak ve üst seviye yükseltmek için. Stargiyalılar Kalradya'nın kuzeyinde yabancı kabilelerin soyundan gelen imparatorluk onların soğuk ormanlarına doğru genişleyince geleneksel olarak avladıkları ve tuzağa düşürdükleri orman hayvanlarının lüks kürkleri için hazır bir pazar buldular. Stargiyalılar kabile şefleri prens oldular ve topraklarından göç eden kuzeyli paralı askerlerin yardımıyla üstünlük sağlamak için rekabet etmeye başladılar. İyi avcılar ve gezginler olan Stargiyalılar hem ticaret hem de yağma fırsatı bulmak için uzaklara seyahat ederler. Ananın amına koyayım, ben bunları sürekli okursam video bitmez. %20 daha az garnizon askeri ücret. Orada da ya beyler ben şimdi normalde hep bir medeniyet üstüne oynuyorum. Daha doğrusu hep bir medeniyet dediğim, ben geldim Bannerlord oynarken arkada Pint Panda'yı açıyordum. O ne yaparsa ben de onu yapıyorum. Daha doğrusu o ne yaparsa değil de mesela açıyordum onu amına koyayım arkadan. Karakter aynı karakter oluyor. Tek görünüşler farklı oluyordu. Onunla birlikte gidiyordum. Mesela amına koyayım o adam savaştayken ben gidip görev yapıyordum. Mesela bu şekilde gidiyordu. Asera'ya bakalım şimdi. İlk defa ben de şey yapacağım. İlk defa ben tek başıma oynayacağım. Aseray. Aseray halkı Nahasa çölünde yaşayan göçebe bedevilerin ve yerleşik vaha çiftlerinin karışımında meydana gelir. Binicilikleriyle ve kıtanın en kazançlı ticaret yollarında yer almaktan kaynaklanan özellikle tıp alanındaki bilgi birikimiyle tanınırlar. Her klan soyundan büyük bir gurur duyar ve diğer klanları kıskanır. Ancak etkileyici bir lider tarafından bir araya getirildiğinde güneyde büyük bir güç haline gelirler. Kervan oluşturmak %30 daha ucuz olurmuş. Ama %10 daha... Ha, tamam. Çölde hız cezası uygulanmaz. Birlikteki askerlerin günlük ücretleri %5 arttı. Ha.
Batanyalılar Kalratya'nın kuzeyinin ormanlarla kaplı olduğu imparatorluğunun ve kentlerinin bu ormanların kutsallığını bozmadığı günleri dün gibi hatırlar. Bu gözü kara savaşçılar genellikle sadıktırlar. Savaşa giderken yüzlerini boyarlar ve soyluları bile büyük bir ustalıkla kullandıkları büyük baltalarıyla ve çift elli kılıçlarıyla atlarına binmeden dövüşmeyi tercih eder. Aa siktir git, ben atıma bineceğim. Yok. Siktir et, ben zaten kent kurabileceğimi düşünmüyorum. Vergi de gelmesin. Aa oğlum bu da az ya. Şu an en mantıklısı bu gibi geliyor. Aynen abi, ben Vlandiyalılardan devam edeceğim. Ama o zaman biz Vlandiyalı oluyoruz. Tamam, sonraki dilin devam edelim. Şimdi karakterimiz geldi. Karakterimi ben Viking yapmak istiyorum. Çünkü Viking'e has bir şey yapmak istiyorum. Böyle taşaklı bir karakter olsun. Ya biraz Thor'a da benzesin. Ses perdesine bir bakalım. Bir dakika.
Form a wall! Footmen! At them!
Lan konuşsana.
Ah! Loose arrows! Heaven be praised!
Siktir git, bu ne ama.
Shoulder to shoulder!
Güzel. Boy fulle. Ağırlık fulle. Yapı fulle. Ama tabii ki böyle olmayacak. Tamam, boy uzun olsun hafif. Şöyle bir şey olsun. Ağırlık ağır olsun. Tamam. Güzel. Ya tamam ya da ağır olmasın, yapılı olsun. Bak güzel oldu. Şu an harbi iyi. Evet, biz erkeklerin devam edelim en iyisi. Oğlum sürekli de şeyden gidiyorum ya erkek. Ananı kim dur. Ha. Tamam, yüze bir bakalım. Yüz genişliği.
Şöyle bırakalım yüz derinliği. Çok alçakta olmasın. Şu şekilde iyi. Yüz dolgunluğu. Kilolu bir karakteriz. Elmacık yüksekliği. Tamam, şu an tam gözüye oturuyor tamam. Elmacık genişliği. Şunu biraz sık tutalım. Elmacık derinliği. Güzel oldu. Yüz keskinliği. Tamam. O kadar da keskin yüz hatlarına sahip olmasın ya. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Harbiden çok hastayım yani. Nefes alamıyorum anasını satayım. Ya tam kulak yapısı iyi, kulak boyutu. Şunu şöyle insan kulağı yapalım. Yüz asimetrisi. Siktir git uğraşma. Gözler. İnsan kaşı. Dur göz çok derin olmasın. Aa, amına koyayım. Jason Momoa gibi, pardon. Jason Momoa kim ya? Elden Ring gibi adam oldu. Estağfurullah. Ha bak diş yüksek olsun meğer yani. Bir insan bu karakteri gördüğünde ananı sikim karaktere bak desin. Ben öyle istiyorum. İç göz yüksekliği. Ha. Burası yüksek olursa burası alçak olsun. Ha. Ha. Olmaz. Tamam böyle iyi. Gözler arası uzak. Bu kadar da değil. Güzel. Göz rengi. Yeşil nerede? Tamam. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi yani. Tam burun.
Şu an her şeyi bir sıfırlayacağım, öyle yapacağım. Ya yandan bakınca da şeye benzemesin, tövbe estağfurullah. Burun deyi boyutu. Nasıl bir detay amına koyayım. Burun kemeri dur. Tam düz burun olur. Burun açıklığı. Ya bu iyi. Burun yapısı şöyle biraz estetik olsun. Bu ne amına koyayım? Oğlum ben böyle yapmam ki. Ha bu burun yapısı. Ondan böyle kalsın. Allah Allah. Neyse. Tamam. Ağız. Ağız çok geniş olmasın. Ağız pozisyonu. İyi. Orta. Sömürtü gülücük. Tabii ki gülücük. Dudak kalınlığı. Mia Khalifa. Alt dudak yapısı. Üst dudak yapısı. Eda Elf. Dudak açısı. Mükemmel. Çene çizgisi. Oy. Oy. Lojik. Aa, böyle iyi. Gıdı. Gıdı olmasın abi. Gıdı, gıdı erkek adama yakışmaz. Çene pozisyonu. Tövbe estağfurullah. Hızlı dengeli bak. Güzel. Güzel oldu tam. Şimdi sıra geldi. Ya bak bu oyunda harbiden farklı bir şey oynayacağım. Yani her zaman aynı tarzımdan vazgeçeceğim. Eskiden hep bu olurdu. Artık bu.
Oy ananı sikeyim. Oy. Oy. Oo. Yok, o kadar da değil. Tamam. Güzel. Yüz boyaları ve yaralar. Bunu sonradan da yapabiliyorduk diye biliyorum da şimdi biraz bakalım. Oy manyak. Harbi tabi şimdilik bu kadar yeter. Anasının amı yani şu an çok şey oldu. Video bayağı uzun uzadı, bakayım bir kayıtta mıyız? Güzel, kayıttayız, her şey yerinde. Bu videonun ardından hemen, bu bölümün ardından hemen ben bir bölüm daha çekerim. Hemen şimdi şu aile meselelerine falan da geçelim. Ailem bir barona hizmet ederdi dersek ne oluyor? Babam bölgenin ileri gelenlerinden birinin yardımcısıydı. Efendisinin mülkleriyle ilgilenir. Tamam. Binicilik ve gönderli silaha 10 beceri seviyesi ve odak 1 puanı. Sosyalliğe özellik 1 puan. Sosyallik önemli. Kentte tüccar desek şey oynamayacağız. Ticaret oynamayacağız. Çiftçi gönderli silah tamam. Dayanıklılığa çift elli. Şu an bana en mantıklısı bir barona hizmet ederdi gibi geliyor. Avcıydı desek izcilik ve kundaklı yaya artı 10 becerisi, seviyesi ve bir odak puanı. Kontrolü bir özellik puanı. Baban lordlarına hizmet ederken savaşmaya fazlasıyla alıştıkları için barışa uyum sağlayamayan adamlardan oluşan Vilan diye paralı asker birliklerine katıldı. Vilan diye birliklerinden birine katıldı. Tamam. Serserilik ve kundaklık, serserilik ve kundaklı yaya 10 beceri seviyesi ve bir odak puanı. Kurnazlığa bir özellik. Kurnazlık önemli bu arada. Tamam, şu an ben bir barona şey yapalım. Bir barona ilerleyelim. Şu an benim hedefim şey insan ilişkileri. Atlarla rakamlar konusunda yeteneğiydi. Siktir et rakamı. Liderlik beceriler. Liderlik önemli çünkü bir orduya hitap edeceğiz. Ben liderliğe basıyorum. Sonraki diyeceğiz inşallah. Köydeki bütün çocuklar gibi sen de tarlalardaki işlere yardım ederdin. Ayrıca bakalım pazarda mal satarız. Ticareti ve cazibe puanımız göre. Tamam. Bunlar halledilir. Yay ve taktiğe. Taktik önemli. Kırlarda ot toplar. Hekimlik ve izciliğe 10 beceri seviyesi. Tamirat, demircilik ve mühendisliğe yapmayacağız bu işleri.
Çift elli demirciliğe 10 beceri seviyesi ve bir odak puanı. Güce de bir puan. Koyunları güderdi. Bilemiyorum, şu an pazarda mal satmak ticareti ve cazibeye iyi geliyor. Sosyallik de artarsa iyi olur. Ama küçük hayvanlar aynen abi, biraz yay ve taktiğe kasalım. Kalradya'da büyüyen bir genç için savaş hiçbir zaman uzak değildi. Sen cidacılara katıldın. Daha genç ve ince yapılı askerler ya da zırh ve kalkan alamayacak kadar yoksul olanlar genellikle cidacılara katılırlar. Çapulcu, hayır. Piyade eğitimi. Küçük çiftlik sahipleri arasından seçilip askere alınan mızraklı ve kalkanlı askerler her zaman Kalrat ordularının bel kemiği olmuştur. Bak binicilik harbi önemli. Garnizonda nöbet tuttun. Tamam, şu an süvari eğitimi direkt gidiyoruz. Tam bir baronun seyisiydik. Tamam geç. Maceralarla dolu bir hayatta, maceralarla dolu bir hayata atılmadan önce en büyük başarın. Başarılı bir insan avına önderlik etmek dersek taktik ve liderliğe 10 beceri geliyor. Bu harbiden iyi. Kurnazlığa da bir puan geliyor. Diğerlerine de bir bakalım. Çıkarıcıya artı bir artı da 10 nam. Savaşta bir düşmanı alt etmek. Artı 20 nam mertlik. Toprağa yatırım yapmak. Ticaret ve demirciliğe 10 beceri seviyesi ve bir odak puanı, zekaya bir özellik puanı çıkarıcı. Tehlikeli bir hayvan. Şehirde meşhur bir macera yaşamak. Atletizm ve sertlik. Siktir, bunlar bize yaramaz. İnsanlarla iyi geçin. Siktir git kardeşim, bu ne? Ama merhamet, cömertlik ve onur. Bizim önderliğe de bir tam saçlı bir düşmanı alt etmek diyoruz, geçiyoruz. Kurnazlığımız anasının ama kadar arttı yani taktik şu an yani hikaye geçmişini seç. Kalradya'daki ailelerin birçoğu gibi senin ailenin hayatı da savaş yüzünden alt üst oldu. Ardı arkası kesilmeyen ordular evinizi talan etti. Sonunda evinizi sattınız ve baban, annen, erkek kardeşin ve iki küçük kardeşinle beraber daha güvenli olduğunu Duyduğunuz yeni bir kente doğru yola çıktınız. Ne var ki oraya ulaşamadığınız yolda kaldığınız. Han akıncıların saldırısına uğradı. Ebeveynleriniz öldürüldü ve küçük kardeşleriniz ele geçirildi. Ama sen erkek kardeşinle birlikte hayatta kalmayı başardın çünkü akıncıları oyuna getirdim. Liderlik bas. İsim. İsim harbi kaliteli bir isim olması lazım, evet. Şimdi düşünüyorum. Harbiden ananı sikim kramp girdi bile. Harbiden şimdi kaliteli bir isim. Yok, kaliteli bir orduya, bir ordu liderine nasıl bir isim gider? Alpovski. Siki. Yok, normal yapalım. Alpovski yani. Alpovski. Veya Baron Alp mi yapsak? Yok abi, bu normal isim. O nam falan tamam. Alperen. Tamam, Alperen Dördün. Manyak isim. Manyak. Of. Zorluk ön ayarları. Şöyle bir şey yapalım. Gerçekçi yok, o kadar değil. O kadar değil canım. İlk serimiz olacak. İkinci seride arttırırız değil mi? Aynen. Ha evet, bunu Iron Man modu mu? Aa, hayır. Klan üyesi getirilenlerini otomatik olarak dağıtır. Son bölümü finish, tamam. Tamam. Oyunu başlat. Yallah ya bismillah. Girdik. Girdik. Bannerlord ilk bölümümüz hayırlı uğurlu olsun. Serimizin ilk bölümü bitti. Yani serimizin ilk bölümü bitti. Daha başlamadı. Aslında başladı. Karakteri yapmaktı. Karakterimizi yaptık, şu an bitti. Cutscene'in geçmesini bekliyoruz şu an. Malum SSD'miz yok, fakiriz. Siktir git kardeşim, 3 gündür. Eğitimi geç, eğitimi geç, eğitimi geç, eğitimi geç. Ne oluyor lan? Ha. Ha iyi tamam. Arkadaşlar Bannerlord'da bu tarz şeyler olur. Lütfen gerilmeyin. Evet. Sancak parçası falan filan buldum. Buraya kadar. İlk bölümümüz vatanı millete hayırlı olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İkinci bölüm ışık hızında gelecek. Ve büyük bir aksiyonla gelecek. Bunu da unutmayın. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin.